Ya benim gerçekten ilk baktığım yer burası oluyor. Main Dart. Bakın, daha şu ana kadar gram State Management konuşmadık. Yani benim Flutter projenizde gördüğüm en komik şey o. Yani hiçbir şey bilmeyen de bilen de sözüm ona ilk hemen şey yapıyor. Abi, hangi paket State Management paketini kullan? Bloc. Ay, Bloc iyidir falan. Ya hiçbirinin birbirinden farkı inanın bana. Tabii ki kalemlerde performans farkları çıkacaktır. Bir onlarla ilgili bir şeyler paylaşacağım o içerikte. üç dört tane paterni kullanmayı anlatacağım. Ama önemli olan şey gerçekten yüzlerce kullanım varken bunları kaçırıp sadece bir pakete bağımlı iş olmaz. Bunun aklınıza tutun. Main Dart'a girdim arkadaşlar. Burada tabii ben gerçekten şöyle Main Dart'ın onlarca satır kod olduğunu çok defa gördüm. Main Dart'te bizim önemli olan, dikkat etmemiz gereken nokta Run App'ten önceki yaptığımız işlemlerin projenin o ilk splash sayfasıyla ilk projenin açıldığı app launch'unun arasındaki duran duran o bomboş time olduğunu unutmadan elimizden geldiği kadarıyla main dart'ı run app öncesini clear etmemiz lazım. İhtiyaç olmayan her şeyi splash'te init etmemiz lazım. Ondan sonra main dart'ın içerisinde tabii şu kodların hiçbiri olmaması gerekiyor. Yani bunlar splash'te veya alt metotlarda ve burada diyelim ki siz arkadaşlar main dart içerisinde bir işlem yapıyorsunuz. Bu yaptığınız işlemleri en kötü çapta part part of diyerek main'e özel ayırabilirsiniz. Ve bu main'de de yine e, kullandığınız paket veya kullandığınız duruma göre main'in de development main'ini falan filan da oluşturuyoruz duruma göre. Ben orada onu söyleyeyim. Main'deki en önemli konu bu. Main'de dikkat etmeniz gereken en önemli noktadan bir tanesi de crash'leri yakalamak. Ee, bazı initialize'larda mesela şurada diyelim initialize'da bir crash olabiliyor. Burada crash olması demek run app'in çalışmaması anlamına geliyor. Ondan dolayı burada safety davranmakta fayda var. Şimdi bunu konuştuk. Tabii ki geldik arkadaşlar tema ve constant padding'ler kontrol edecek. Şöyle birkaç sayfaya gittiğinizde zaten e, benim muhtemelen kendi kodlarını görüyor olacaksın. İşte preference'lar elle yazılmış, analitikler burada, view kodları burada. Şimdi bakın, e, buradaki içeriye geldiğinde biraz daha onu anlatacağım ben size.